Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel mi güzel nefis bir çörek tarifi vereceğiz. Sabah kahvaltılarda, 5 çaylarında tüketebileceğiniz pratik, yapımı da çok kolay, fazla zaman almayan bir çörek tarifi. Hemen yapımına geçiyorum. 2 yumurtamızın sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Beyazını hamurumuzun içine ekliyoruz. İçerisine tuzumu da ilave edip birazcık karıştıracağım. Fazla da karıştırmaya gerek yok. Sırasıyla 2 bardak sütümü ilave ediyorum. Sütümüzün sıcak olmasına gerek yok. Kabartma tozlu olduğu için sıcak olmasına gerek kalmıyor. Bir bardak da sıvı yağımı ekliyorum. Bir bardak da yoğurdumuzu ekliyoruz. İyicene karışana kadar çırpma telimizle karıştırıp unumuzu ilave edeceğiz. Burada yaklaşık 5-6 bardak unum var. Göz kararı kullanmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Bir miktarını alıp tel yardımıyla karıştıracağım. Daha sonrasında elimizle yoğuracağız. Unumuzla birlikte kabartma tozumuzu da ekliyoruz. Kesinlikle kabartma tozunu her zaman unla birlikte ekleyin. Bu kabarması için çok önemli. Sıvı malzemelere kabartma tozunu eklemiyoruz. Bu pastalarda, keklerde de böyledir. Kesinlikle bu püf noktasına dikkat edin. Böyle karıştırdıktan sonra şimdi çıkarıp elimle yoğuracağım. Unumuzun kalanını da ilave ediyorum. Unumuzu kontrollü bir şekilde koyalım ki kıvamını kaçırmayalım. Yumuşak, ele yapışan ama kıvamlı güzel bir hamur yoğuracağız. Görüyorsunuz kıvamını. Temiz elimizle ellediğimizde yapışmayan yumuşak bir hamur. Hemen tezgahıma aldım. Bir tezgahta da güzelce yoğurup iki eşit parçaya bölüyorum. Bu verdiğim ölçülerden iki tane 20-22 santimlik çapında çörek elde ediyoruz. Güzelce gördüğünüz gibi bezelerimizi yuvarlıyorum. Açılabilmesi için 5 dakika bekleyebilirsiniz. Çok yumuşak, muhteşem bir hamur oluyor. Tezgahımızı unlayalım ki altına yapışmasın. Elimizle güzelce istediğimiz büyüklüğe gelene kadar açıyoruz. Açtığımız hamuru hemen fırın tepsimize alıp üzerini yumurta sarısı ve birazcık süt eklediğim karışımla sıvayıp fırına göndereceğiz.
180 derece fırında en fazla 20-25 dakika pişmesi yeterli olur. Siz fırınınıza göre ayarlanın. Her fırın farklı pişirebiliyor. Üzerini de böyle güzelce süslüyoruz. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben susam ve çörek otundan böyle şekil yapmak istedim. Sizler de istediğiniz şekilde süsleyin. İsterseniz daha küçük olarak da pişirebilirsiniz. Fırına gönderiyorum. Fırından çıktı arkadaşlar, görüyorsunuz çok muhteşem görüntüsü var. Nar gibi kızardı. Soğuduktan sonra böyle keserek servis edebilirsiniz. Şimdi kesip içerisinde sizlere göstermek istiyorum. Yumuşacık, pamuk gibi güzel bir çörek oldu. Kesinlikle deneyin. Yumuşaklığına bakar mısınız? Denediklerinizi, yorumlarınızı bize de yazın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.